Sosyal devlet olmanın gereğini yerine getiriyor, ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatmaya devam ediyoruz. Sosyal yardımlardan faydalananların yüzde seksen ikisi çalışamayacak durumda olan vatandaşlarımızdır. Yani yardım alanların yüzde seksen ikisi yaşlı, çocuktan ve engelliden oluşuyor. Bugün elliden fazla sosyal yardım programıyla çeşitli kalemlerle daha fazla vatandaşımıza dokunuyoruz. Sosyal hizmet merkezlerimizle geliştirdiğimiz dijital uygulamalarla yedi yirmi dört çalışan destek hattımızla vatandaşlarımız yardımlara artık daha kolay erişebiliyor. Bu kanallarla vatandaşlarımız yardım talebini en fazla dört dakika içerisinde bize ulaştırabiliyor. Biz de vatandaşlarımızın ihtiyacını gidip yerinde tespit ediyoruz ve ihtiyaç duyulan hizmetleri sunuyoruz. Bu kapsamda sel, deprem, yangın gibi afetlerde mağdur olan vatandaşlarımıza durumlarına bakılmaksızın, durumlarına bakılmaksızın bakın tek seferlik yardımlar dahil sosyal yardımların farklı kalemlerinden dört nokta dört milyon hanemizi yararlandırdık.